Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Efsane bir video ile karşınızdayım arkadaşlar. Bugünkü videomuzda arkadaşlar sizlerle birlikte Amangus ev yapacağız arkadaşlar. Öncelikle arkadaşlar hemen yaratıcı modunu alalım. Evet arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bize gerekli olan malzemeleri alacağız arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar bize gerekli olan tüm malzemeleri alalım arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar buradan malzemelerimizi alıyoruz. Evet arkadaşlar şunlar gerekiyor arkadaşlar bize. Sonra bu gerekiyor ve bu gerekiyor arkadaşlar. Ve tabii ki siyah beton gerekiyor arkadaşlar. Siyah blok yani. Evet arkadaşlar Among Us'umuzun ilk önce ayaklarını yaparak başlayalım. Şöyle şöyle yeterli olur bence. Evet arkadaşlar bir ayağını yaptık Among Us'umuzun. Şimdi sıradaki ayağını yapalım. Şöyle arkadaşlar. İkinci ayağını da tamamladık arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bacaklarını yapalım. Şöyle şöyle olsa yeter sanırım. Şöyle bacaklarını yapalım arkadaşlar Among Us'umuzun. Hızlı bir şekilde yapıyoruz arkadaşlar. Şöyle şunları. Tamam arkadaşlar bacaklarını da tamamladık. Şöyle iç kısımlarını da tamamlayalım. Arkadaşlar bacaklarını tamamladık. Şimdi arkadaşlar şöyle şöyle ve şöyle ve şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Sonra şurayı da böyle arkadaşlar kaplıyoruz. İki bacağı birbirine birleştiriyoruz arkadaşlar. Ve tabii ki burayı da böyle, böyle ve böyle yaptık arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar şu kısmı şuradan şöyle şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Bu kısmı da aynı şekilde. Bu kısmı da aynı şekilde yaptık arkadaşlar. Burayı da, burayı da şöyle. Şurayı da yapıyoruz. Tamam arkadaşlar. Şu kısımlar da tamam şimdi arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar Among Us'umuzun gövdesini yapacağız arkadaşlar. Gövdesini yapacağız şimdi arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Önce arkadaşlar şöyle şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Yok arkadaşlar bu bence azıcık kısa oldu. Azıcık daha uzatalım bence arkadaşlar. Şöyle. Şurayı şöyle arkadaşlar kaplıyoruz.
Şöyle, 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 şöyle. Evet arkadaşlar, tamam, bence bu kadar yeterli oldu. Şimdi arkadaşlar şöyle öncelikle böyle bir şey yapıyoruz. İlk önce arkadaşlar şöyle koyuyoruz. Şöylelikle şunları önce dizelim arkadaşlar. Şunları arkadaşlar hızlı bir şekilde şöylelikle diziyoruz. Evet. Buraya yanlış oldu. Şöyle, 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 şöyle. Ve şöyle arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar üstünü bununla kaplıyoruz. Şöyle arkadaşlar üstünü bununla kaplayalım. Şöyle üstünü bununla kapladık. Şöyle şurayı da böyle. Ve arkadaşlar son bir basamak olarak üstünü tekrar bununla, kırmızı blokla kaplıyoruz arkadaşlar. Şöyle, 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 şöyle. Şöyle, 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 şöyle ve şöyle. Bunu kıralım. Bu fazla oldu şurada. Bu da fazla geldi. Şunu da, şunu da, şunu da ve bununla da kaplıyoruz. Arkadaşlar şimdi üst tarafı, çatı kısmını kaplayacağız. Tavanı. Şöyle şununla tavanı kaplıyoruz. Bir saniye, yeterli mi acaba? Evet, bence yeterli arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar. Şöyle şunu, şunu ve şunu koyduk buraya. Bunu, şunu, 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 bunu, bunu, bunu. Şöyle şunu. Bunu da arkadaşlar şöyle. Bunu da, bunu da, bunu da, bunu da ve bunu da arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar Among Us'umuzun arkadaşlar Among Us karakterimizin bir saniye. Böyle arkadaşlar Among Us karakterimizin arkadaşlar gözlerini yapacağız. Arkadaşlar bence bu kadar. Hatta bir kare daha. Ay arkadaşlar çok fazla oldu böyle. Bir saniye. Önce burayı şöyle koyalım bakalım. Şunu da şuradan kıralım. Şunu da şu şekilde buradan alalım. Evet arkadaşlar burayı da koysak yeterli bence. Tamam arkadaşlar şimdi Among Us'umuzun çantasını yapacağız.
Aa, evet arkadaşlar, bir de arkadaşlar şöyle arkadaşlar şu kenarına, şöyle şu kenarına bir tane buraya, bir tane de buraya. Evet arkadaşlar, burayı fazla koyduk. Şurayı kıralım. Evet arkadaşlar, böyle olsa yeterli arkadaşlar. Sonra arkadaşlar bir de şöyle içeri giden bir kısım yapalım arkadaşlar. Evet, şuradan önce arkadaşlar merdiven almamız gerekiyor bizim. Şöyle merdiven alalım. Arkadaşlar merdivenimizi buraya, buraya. Arkadaşlar bir saniye, şuradan bir tane çim blok alalım arkadaşlar. Çim blokla burayı kaplayalım. Şöyle tamam, şimdi merdivenimizi koymaya devam edebiliriz. Sonra arkadaşlar burayı kapatalım arkadaşlar. Orayı kapatalım arkadaşlar. Şöyle bir buradan arkadaşlar kapı alalım bir tane arkadaşlar. Tamam, çok iyi oldu arkadaşlar. Süper gidiyoruz. Arkadaşlar evet. Şimdi arkadaşlar Among Us karakterimizin sırt çantasını yapacağız. Evet arkadaşlar, şimdi arkadaşlar sırada Among Us'umuzun çantasını yapalım. Şöyle şurayı şöyle, şurayı şöyle koyalım önce kenarlarına. Sonra şöyle, şöyle, şöyle ve şöyle koyalım. Şöyle şurayı da şöyle kaplayalım arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar burayı kaplayalım. Bu şekilde. Ve arkadaşlar burayı ve tabii ki burayı kaplayalım arkadaşlar. Ve arkadaşlar şu kenarları da bununla kaplayacağız arkadaşlar. Şundan ve şundan. Şimdi arkadaşlar kırmızı bloğumuzla, kırmızı blokla arkadaşlar böyle burayı, burayı ve burayı kaplayabiliriz arkadaşlar. Ve arkadaşlar ben bir adım daha büyütmek istiyorum çantamı. Şöyle öbüründen de bir adım daha büyütelim arkadaşlar. Tamam arkadaşlar, çok güzel gidiyoruz şu anda. Gerçekten arkadaşlar çok güzel oldu Among Us evimiz. Çok güzel gidiyor. Neyse arkadaşlar şöyle şuraya buraları da kaplayalım. Şurayı, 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 şurayı. Evet arkadaşlar burayı, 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 şurayı, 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 şurayı. Arkadaşlar ve buraları kaplayalım.
Şöyle şöyle. Arkadaşlar şu an 10 numara 5 yıldız oldu. Gerçekten çok güzel oldu arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar. Ve sonralıkla şuraları tavanla kaplayabiliriz arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar. Ve arkadaşlar şurayı, şurayı, burayı, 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 şurayı ve şuraya kaplıyoruz arkadaşlar. Burayı, şurayı, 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 şurayı şöyle arkadaşlar üste çıkalım. Burayı, burayı ve burayı kaplıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Among Us'umuz çok güzel oluyor arkadaşlar. Gerçekten çok harika oluyor. Şu an arkadaşlar şimdi içeriye gidelim bakalım. Şuradan arkadaşlar çantama giden, depoma giden bir kapı yapalım. Sonra arkadaşlar şöyle meşale koyalım. İçerisi çok karanlık duruyor. Şöyle buraya, buraya, buraya. Tamam, burası çok güzel. Bir tane de buraya yapalım. Ve bir tane de buraya. Arkadaşlar sonra bir tane yatak koyalım buraya arkadaşlar. Şöyle bir tane buraya, bir tane buraya yatak koyalım arkadaşlar. Sonra arkadaşlar kenarlarına eşyalarımızı koymak için sandıklar koyalım. Ve arkadaşlar sonra arkadaşlar mutfağımı ben çantanın olduğu yere yapmak istiyorum arkadaşlar. Şuradan bir tane ocak alalım arkadaşlar. Şuralara şöyle ocaklarımızı koyalım. Bir tane de arkadaşlar şuradan böyle yapmak istiyorum. Tamam, çok harika oldu arkadaşlar. Bu kısım tamam arkadaşlar. Evet arkadaşlar, evimin içini de tamamladım arkadaşlar. Şöyle şu eşyalarımı atayım. Şu an ihtiyacım kalmadı eşyalara. Şöyle. Evet arkadaşlar, Among Us evimiz harika oldu arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ev hakkında düşüncelerinizi yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın.